Tak tak. Bakın bunlar Danny ve komşusu Britney. Burada size hediyeler bırakmışlar. Danny'de bir sevimli şey var. Ne kadar tatlı köpek yavrusu değil mi? Çok tatlı. Ama Britney'de ise çok yumuşacık tavşan var. İşte bir sürpriz. Onları size kimin attığını bilmiyoruz ama öyleyse size kalabilir. Aa, bunu nasıl yalnız bırakacağım? Seni bırakmayacağım.
Oo, dinle, bir fikrim var. Hemen evcil hayvanlarımız için her şeyi sipariş edeceğim. Vay be, ne kadar hızlı teslimat. İşte paketlerimiz. Teşekkür ederiz. Daha yakından bakalım.
Vay canına, ne kadar havalı, Danny eğlenceli olacak.
Bakalım burada neler var. En zorunu ve ağırını çıkaracağım. Merdiven. Kesinlikle tam gereken. Benim tatlı hayvanım için. Hadi gel buraya. Ona Max diyeceğim. Max gel benimle oyna. Gel dostum. Evet, burası senin yeni evin. Umarım kabinde senin için geniş olur. Sanırım sevdi. Baksanıza ne kadar da mutlu. Aferin sen Max. Oo, sana birçok daha sürprizim var çocuğum. Buraya bak. İki tane yatağım var senin için. Biri yeşil, diğeri gri. Hangisini istersin? Yeşil mi? Tamamdır, ben de onu sevdim. Senin için koyacağım. Evet, burada dinlenebileceksin. Oo, bu da ne böyle? Çok sıcak. Oo, güneş gerçekten çok ısıtıyor. Sen de mi öyle Max? Oo, bir fikrim var. Şimdi her şeyi çözeceğim. İşte senin için bir vantilatör ve şemsiye. Daha iyi oldu mu? Harika, sevindim. Benim de vantilatöre ihtiyacım var. Britney ne yaptı tavşanı için?
Aa, kutumda çok eşya var. Bunların hepsini nasıl bir araya getirebilirim? Sanırım çözeceğim. Bu kesinlikle aşağıdan olmalı. Şimdi ikinci kat ve üçüncü merdivenleri de unutmayın tabii ki. Tavşanım için harika bir ev ortaya çıktı. Bu arada Glory ismini ne dersiniz? Bence tavşana çok yakışacak. Ah Glory, senin için bir yatak bile aldım. Onu buraya koyalım. Bırak seni yatağına koyayım Glory. Gel buraya canım. Burası çok daha iyi değil mi?
Şimdi burada birazcık saman. Ve burada tohumlardan yiyecek olacak. Bunların hepsi ne kadar sevdiğini biliyorum. Çok mutluyum senin adına. Çok komiksin canım. Doydun mu?
Max, patilerini buraya getir. Tüm evimi senin ayaklarından yapmak istiyorum. Böyle çok güzel patiler olacak. Çok havalı bir desen.
Değil mi? Bu dahice harika bir fikir resmen. Ah ne oluyor? Glory! Bunu sen mi yaptın canım? Ne oldu peki? Barbie havuç mu çıkardın? Bir fikrim var. Havuçları çok seviyorsan evin tamamına havuç yapıştıralım. Değil mi? Evet, çok tatlı oldu. Sen de sevdin. Ve bu tanesini buraya. Ay bu neydi? Top mu? Ama burada ne yapıyor? Ha, bu senin mi tatlım? Max gel buraya. Beni iyice dinle. Buraya köpek atmamanız gerekiyor. Ay, çok eğlencelisin. Gıdıklama beni.
Dur dur Max, gerek yok. Çok üzgünüm Britney. Teşekkürler. Seni rahatsız etmemeye çalışacağız. Max burada dur. Şimdilik bir fikrim var. Oo, eğer topları bu kadar seviyorsan hadi çatıyı onlarla süsleyelim. Harika olacak. Çok havalı çıktı değil mi? Beğendin mi? Harika. Aa, bu ne böyle çığlık? Olamaz Britney, ne oldu böyle?
Kabus, Glory nerede? Nerede?
Ne oldu ya?
Tavşanım kayboldu. Ne yapacağım Dene? Onu bulamıyorum.
Hadi bir düşüneyim. Aa, tabii ya, ne yapacağımı biliyorum Max. Glory ile arkadaş. Onu kesinlikle kokusundan bulabilecek. Bu kolay olacak. Max izi aldı. Hadi dostum. Hadi ara.
Nereye kaçıyor ya? Vay canına. Buldun onu gerçekten. Glory, samanı çok seviyor. O yüzden kaçıp geldi.
İyi ki yardım edebildik size.
Çok teşekkür ederim. Aa, bu arada bu çiçekleri de alacağım. Hmm, çok mutluyum bulduğum için. Dur bir dakika, bir fikrim var. Neden bu kuru çiçeklerle evimin çatısını mükemmel süslemiyorum?
Max, hediyelerim var. Bu en sevdiğin oyuncaklarla dolu bir sepet. Ne diyorsun? Hadi her şeyle oynayalım. Eminim ki hoşuna gitti.
Baksana ne kadar havalı top var burada. Bu havuca ne dersin? Ya buna? Hadi biraz çekelim. Vay be, ne kadar güçlüsün. Of.
Danny ve Max çok komikler. Ben de Glory ile biraz ilgileneyim. Baksana sana ne getirdim. Tekerleğe ne dersin? Buraya koyalım. Hadi gel oynayalım. Denemen gerekiyor. Biraz koşman gerekecek. Hadi sana yardım edeyim. Göreceksin bu çok havalı. Hadi. Aa, istemiyor musun? Sevmedin mi? Tamam, belki de ne yapacağını anlamadın. Hadi sana yardım edeyim ve göstereyim. Bak böyle giriyorsun ve atlıyorsun. Ya seni güldürdüm mü? Ha, iyice bak.
<laughs> Britney, ne yapıyorsun? Cidden mi tavşanı öğretiyor musun?
Hadi yeter ve kendi işinle zamanına geç.
Hmm, tamam öyle olsun. Max, senin için çok havalı bir şey getirdim. Bu lastiğin içine topları dolduracağım ve sonra seni oraya koyacağım. Tebrikler, yeni bir oyun yerin var. Gerçekten mutlusun. Ben de topları çok severim. Çok havalı. Aa, bu da ne böyle? Aa, bunu almamıştım. Kahverengi kakaymış.
Max, sanırım kendine getirmelisin onu. Sahibine yardım et.
Oo, Max sen misin? Oo, çoktan uyandım. Teşekkürler, beni kurtardın. Bu çok tatlı. Bakalım Britney ne yapıyor?
Kocaman bir boru buldum. Tavşanım Glory onun üzerinde koşabilir. Glory korkma hadi. Buna ne dersin? Tekerleği sevmedin ama bu ilginç olacak. Böyle kaçabilirsin içinde. Evet, neredeyse bitirdin. Biraz kaldı. Evet, aferin sana. Çok tatlısın. Böyle bir şey başardığın için en önemli süsü asacağım senin fotoğrafın. Herkes burada yaşadığını bilecek.
Harika, ben de Max'ın fotoğrafını asacağım.
Çocuklar, eviniz çok güzel. Harika iş çıkardınız.
Oo, ne kadar tatlısın. Uyuyakaldı. Hadi seni eve götüreyim Max. Orası senin için daha rahat olacak. Hadi gidelim. Max, sen ve ben evin içinde bir şeyler yapmalıyız. Hadi öncelikle halıyı sereceğim. Ne kadar parlak ve yumuşak baksana. Şimdiden daha rahat oldu değil mi? Benim de hoşuma gitti, evet. Oh, bir fikrim var. Kesinlikle evde ayrı bir yatağa ihtiyacın var.
Hmm.
Buraya koyacağım. Ve yanında da kaselerini yiyecek ve su olacak. Afiyet olsun canım. Yiyebilirsin. Sen de yemek yerken ben de başka bir şeyler düşüneceğim. Odayı nasıl süslesem? Aa, bir fikrim var. Hadi bu oyuncakları duvara asalım. Tüm oyuncaklarım burada olacak. Çok havalı. Süper. Başka ne yapsam? Aa, tabii ya, baksana Max. Böyle bir şey aldım senin için. Sevdin mi? Bence bu kemikler çok iyi. Hmm, acaba Britney ne yapıyor?
Glory, eve daha fazla dolgu maddesi koyacağım. Üzerine çok yumuşak oturabilirsin. Ve atlamak da çok havalı olacak. Aa, hoşuna mı gitti? Sanırım sonsuza kadar seni izleyebilirim. Çok tatlısın. Pekala, süslemeye devam edelim. Bak burada ne var? Bu çok havalı süslemeler. Burada asılı olacak. Ben çok mutluyum. Ve bu arada senin için yumuşacık bir yatak buldum. Hadi gel buraya. Burada dinlenebilirsin canım benim. Sana çok yakıştı. Tavşan için tavşan şeklinde yatak. Gerçekten çok tatlı bir şey. Duvara da senin portreni asacağım. Çok tatlı değil mi? Ve şimdi burada senin yerin olacak. Oynayabilirsin. Yiyebilirsin de. Bu kafeste otur. Vay be, yedin mi? Ay, şimdi ise oynayabiliriz. Ve sarılabiliriz. Seni çok seviyorum. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.